Okuldan yeni çıktım. Bakalım, gidiyorum. Bugün gezeceğiz. Şimdi durağa geldim arkadaşlar. Otobüs bekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5 tanesiyle gideceğim yere gidebilirim. Bakalım. Evet arkadaşlar, otobüsteyim. Gördüğünüz üzere arkaya oturdum ama ortada bir amca oturduğu için sizin için çekemiyorum. Sizin için şu alışveriş merkezine giriyorum dermişim. Evet. Ben burayı çok seviyorum. Yani en çok buraya geliyorum herhalde. Şöyle size tatlıları göstereyim. Size tatlıları göstereyim. Ama benim en sevdiğim şu. Ama şu an açıkta yok, size gösteremiyorum maalesef. Hadi içeri girelim bakalım. Meyve sebze reyonunda neler varmış. Bu ananas sanırım. Evet, ananas. Şöyle ejderha meyvesi. Göstereyim size. Ben beyaz olanı daha çok seviyorum. Ama bu da fena değil. Şöyle göstereyim. Şişe. Portakal yiyorum arkadaşlar. Portakal verdiler bana. Çöp. Evet, geldik. En sevdiğim kısım. Balıklar. Bayılıyorum. Siz de buna bayılıyorsunuz eminim. Eminim bunu hepiniz yemek istiyor şu an. Bunlar canlı mı? Bunlar canlı bence şu an. Bunlar canlı. Görüyor musunuz? Hareket ediyor. Bir bakayım. Görüyor musun?
İnanamıyorum. Ben şok. Evet arkadaşlar. İçeriden de bana bakıp bakıp gülüyorlar. <laughs> Selam. Selam. Tövbeler tövbesi. Vallahi ben bunları yiyemem. Ben bunları yiyemem arkadaşlar. Ablam temizliyor bunları. Temiz olsunlar diye. Teşekkürler. Emeğin için ablacığım. Ama ben yiyemem. Evet, bu ne? Bu ne? Ya ömrümde ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ne bu acaba ya? Bir de bunların üstünde etiket var. Şaka gibi. Şaka gibi ya. Kıyamam. Bunların üstüne bir de etiket yapıştırmışlar. Hey! Bir de poz veriyor. Allah'ım şunun tipine bakar mısın? Görüyor musunuz arkadaşlar? Etiket var üstünde bunların. Şaka gibi. İnanamıyorum. Gerçekten. Burada da kurutulmuş versiyonları. Bunlar kurutulmuş balık. Şöyle göstereyim. Evet. Bakalım bakalım başka neler var. Temiz, taze meyve sebze reyonundan <laughs> sonra balık reyonu için üzgünüm. Karides. Ben seviyorum karides. Bence lezzetli burada yani. Bayağı lezzetli yani. Adamlar işi biliyorlar. Oh, ni hao. Evet, asla hoş geldin demeyi eksik etmezler. 55 milyon kere hoş geldin derler. Şöyle. Bu arkadaşı ben hiç yemedim. Ne olduğunu bilmiyorum zaten. Çok pahalı. Gördüğünüz gibi. Ben bunu neredeyim ya? İğrenç bir şeye benziyor zaten. Kurutulmuş. Bunlar da kurutulmuş versiyonu. Evet. Şimdi çok değişik bir şeyle karşı karşıyayız. Ben de bilmiyorum. İnanın ki bilmiyorum ne olduğunu. Bu yengeç galiba. Evet, fangşi. Bu şu arkadaş yengeç. Şunu biliyorum ne olduğunu. Evet. Ve benim en sevdiğim kısım. En en sevdiğim kısım. Arkadaşlar bunlar harika yani ya. Harika yani. Yani tek kelimeyle yani şu gördüğünüz şey bir dünya harikası. O kadar lezzetli ki. Bayılıyorum. Bence Türkiye'deki sushiler sushi değil.
还挺便宜的那个卖。
Buradakiler efsane.
Böyle tek tek de alabilirsiniz sevdiğinizi. Ben şu arkadaşı seviyorum. Sanmıyorum. Bu arkadaş bence çok lezzetli. Evet. Et reyonundayım. Yani işte şu an şunlar domuz eti. Şu an domuz eti. Evet. Bölüm arkadaşlarım anlayacaktır zaten. Şöylece. Domuz eti bölümü. Yani o yüzden beni hiç mi hiç ilgilendirmiyor. Ben yemiyorum. Ama tabii ki bütün etlerin bölümü var. Şöyle noodle kısmına gelelim. Evet. Cennet yani. Evet, kızlar benim geçmeme izin vermeyecek herhalde. Verecek. Suratıma bakıyorlar hepsi her zamanki gibi. Her zamanki gibi, her Çinli gibi hepsi benim suratıma baktı. Ay bu benim ben buna bayılıyorum arkadaşlar. Bu Kore ürünü. Bunu kim diyorlar? Pirince de Koreliler pap diyorlar. Kim pap diye bir şey var. Efsane ya. Yani fazla söylenecek bir şey yok. Herkesin denemesi gerek diye düşünüyorum. Çok güzel yani. Evet. Abur cubur falan fıstık işte. Buradakilerde. Şöyle. Falan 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 falan. Çok mu hızlı geçiyorum acaba? Tanıyabileceğiniz ne var? Doritos var. <laughs> Yani bilebileceğiniz. Pringles var. <laughs> Bilebileceğiniz. Başka da yok gerçekten. Çikolatalar var. Evet. Benim de en sevdiğim kısım. Çikolatalar. Evet. Çikolata. Dın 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 dın. Dın dın dın. Çikolata. Evet, benim buradaki favorim Meiji. Bu Japon markası. Japon çikolatası. Bence çok güzel. Bence efsane. Sonra neyi bilebilirsiniz? Lindt var bizim ülkemizde. Ritter Sport var Rossmann'larda. Snickers. Snickers'ı bilirsiniz. M&M var. Yani. Ama tabii ki hiçbir şey bir Meiji değil. Meiji.
Evet. Hasta olma diyor annesi. Çocuğun hasta olursa iğne vuracaklar diyor. Hiçbir ülke fark etmiyor ya. Anneler hep aynı bence yani. Aynı koruma. Hep aynı laflar falan. Hiç değişme yok. Kısaca arkadaşlar ilgi çekici kısım bitti bence. Çocuk bezlerini ve temizlik ürünlerini görmek istemezsiniz diye düşünüyorum. Yani isterseniz şöyle kısaca bir göstereyim. Şöyle göstereyim size. Tuvalet kağıdı.
就快了。
Bunlar herhalde deterjan. Deterjan aynen. Ve çıkıyoruz. Hiçbir şey almadım. Bu da buranın ünlü birisi. Şöyle göstereyim size. Ben buradan çıkamayacağım herhalde.
随便，家里有
Bir saniye. Çıkılmıyor ya. Nereden çıkacağım acaba?
键盘 敲啊，
Acaba nereden çıkacağım? Şuradan çıkayım. Evet. Evet. Şimdi nereye gidiyoruz? Tabii ki kozmetik kısmına gidiyorum. Nereye gideceğim? Didem nereye gider? Evet arkadaşlar. Burada hiç bilmediğiniz markalar var. Bu neymiş? Kate Tokyo. Tabii ki Japon, anlayacağınız üzere. Yani efsane, bir şey diyemiyorum. Bu çok kişinin ilgisini çekmeyecektir herhalde. <laughs> Kısa geçeyim, ben kendim bakayım. Ama şöyle göstereyim size markaları. Burada neler var. Bakın. Bizde Watsons'ta olan maskeler. Ama korkunç bir rakam gördüğünüz üzere. Yani bu şu an Türkiye'de 10 TL falan denk geliyor. Bizim Watsons'ta 5-6 lira mı ne ya? Daha pahalı yani burada. Niye bilmiyorum. Evet. Şöyle bir Japon markası. Japonca açıklıyor. Çince altyazısı var tabii. Teyzem de bana bakıyor. Ni hao.
你好，
Evet. Değişik ne göstereyim size yani. Pek değişik bir şey yok. Bu bir Kore markası. Nature Republic. Kore'de popülermiş. Arkadaşım öyle söyledi. Güzel, ben bazı şeyleri kullandım, bazı ürünleri. Bence güzel. Evet arkadaşlar. En korkunç bölgeye geliyorum. Saç boyaları. Bir Schwarzkopf saç boyası nasıl 40 TL olabilir?
Nasıl 40 TL olabilir? Nasıl 45-50 TL olabilir? Yani burada boyalar şaka gibi, üstüne üstlük. Yani ben eskiden bakırdım. Hep bakıra boyardım. Burada bakır yok arkadaşlar. O renk yok yani. Benim boyadığım renk yok. Evet. Ve burada şu arkadaş. Görünce hep Selma, blogger Selma aklıma geliyor ya. Yemin ederim o popüler etti bu ürünü bizim ülkemizde. Evet, geziyorum. Geziyoruz. Şu kalemlere bakar mısınız ya? Yani küçük ama çok şirin. Böyle mağazalar çok fazla var burada. Ama burası gerçekten uygun fiyatlı. O yüzden ben çok seviyorum. Şöyle göstereyim size. Yastıklar ve oyuncaklar. Ama tabii şöyle. Bu ne? Gece lambası. Ay ne kadar tatlı ya. İnanmıyorum. Bu kadar tatlı gece lambası mı olur? İnanamıyorum size. Neymiş bakalım fiyatı? Nerede? 80. Ne kadar? 40. İyi. İhtiyacım olsa alabilirdim ama gece lambasına ihtiyacım yok. Ben zaten ışık olunca uyuyamıyorum. Evet. Kalem kutuları çok tatlı değil mi ya? Güzel arkadaşlar. Şöyle Paul Frank. Bu da çok popüler. Glamorous kız kalemleri. Evet. Swarovski'nin çakması bu da arkadaşlar. <laughs> Swarovski'nin böyle kalemleri var. Evet, devam ediyoruz gezmeye. Karnım acıktı. Ne yesem bilemiyorum. Karanlık olmuş ya. Ne çabuk. Ne çabuk karanlık olmuş böyle.
Oh.
可以尝一下吧，
啊，好，好。
尝一下吧。
Evet, deniyorum arkadaşlar. <laughs> Denemek ister misin dedi şu an benim için.
品尝，稍等啊。
Şişi. Evet, çıktım alışveriş merkezinden. Sapıklarımla birlikte kamerada konuşuyorum. Sapıklarım merhaba. Evet, geldik. Arkadaşlar, dediğim yere. Burası harika. Şimdi bakalım. Evet, bu yazın burada bayraklar vardı. Ben o zaman bir video çekmiştim. Ölürüm Türkiye'm şarkısıyla. Ama şu an bayraklar kalkmış. Hiçbir şey yok. Çok boş gözüküyor. Niye kaldırdılar anlamadım. Bence çok güzeldi yani. Büyük ihtimalle yazın bir daha koyarlar diye düşünüyorum. Evet, geldik güzelliğe. Çok güzel değil mi ya arkadaşlar? Bakın. İşte burası benim yaşadığım şehir. Burası benim yaşadığım yer. Evet, burada gördüğünüz gibi çift bisikletleri var. Kullanabiliyorsunuz. Evet, sizi bayağı gezdirdim. Ve biraz bir şeyler yiyip içmeyi hak ettiğimi düşünüyorum. Evet, bakalım. Neler yesek içsek acaba?